Müzik yapmadan önce son bir makaramız daha var.
Gördüm ben makarayı.
Tabii tabii sen gördün.
<laughs> Benim şarkım olmadığı için
Şimdi arkadaşlar <laughs> aynen Baran'ın çıkmış iki şarkısı olduğu için bunu Baran'la yapamıyoruz. O yüzden abisinin <laughs> Berkcan'ın en iyi şarkılarını seçme listesi yapacağız. Şimdi Baran'ın az şarkısı var biliyorsunuz, iki tane. O yüzden Berkcan'dan gideceğiz bu kısımda. Ama çok yabancı değil yani, abisi olduğu için. <laughs> Hiç abinin şarkılarını şey yapmış mıydın?
heyecanlandım. Şimdi yayından sonra abim şey diyormuş. O şarkıyı niye seçtin?
<laughs> E Baran yeniden diyeceksin herhalde.
<laughs> Tabii ki yeniden ya.
Yeniden'in beatini kim yaptı biliyorsun?
Kimdi ya?
Kimdi ya o? O kimdi ya? Ozan Cimer Remix diyorsun herhalde.
Cimer beni diyormuşum, sen bana sinirleniyorsun falan.
<laughs> Ben basmam ki. <laughs> Yeniden basarım.
<laughs>
Şaka şaka. Sen ne diyorsan o.
Tabii ki yenidendir. Tabii ki yenidendir.
Sen ne diyorsan o.
Abim.
Yenidendir. Yenidene bastım.
Aa, bugün arabada dinledim gelirken.
Mert Demir'i mi?
Aynen.
Şey, laftan anlamamı mı?
Laftan anlamamı.
Chat'ten hayalet, abartı bir hayalet baskısı var da arkadaşlar Baran'a göre seçeceğiz maalesef.
Ya da gel. Tabii ki hayalet ya.
<laughs> Bu kadar. Beat yapanın Bekir olduğunu hatırlayınca gelen değişimi gördünüz mü chat?
Of. Bekir miydi? <laughs> Tabii ki hayalet.
Tamam tamam, laftan anlamam diyorsan o yani.
Yo hayır ya. Hayır hayır. Laftan anlamda seviyorum bu arada. Ama hayalet başkadır yani.
E, tamam okey. Tamam okey. Hayalet geldi.
Baby what you do? Zıpla sanki kanguru.
Kes. <laughs> Kesinlikle balon freestyle.
Ne diyorsun ya?
Kesinlikle.
Sen peki full benim yaptığım beatleri mi seçeceksin?
<laughs> Balon freestyle abi.
Balon freestyle. Geldi balon geldi.
Sen, yani öyledir.
Ya ben kanguru derdim bana sorsan.
Niye?
Ama okey. E daha güzel, iyi bence. Güzel vibe'ı hoşuma gidiyor yani.
Bu iki şarkı iyi eşleşmiş.
Aynen bence de.
Kendi şeyinde.
Hani kesinlikle.
Ee, ikisi de böyle güzel, komik.
Neredeyim alo Cimer? Ne diyorsun?
Kesinlikle nerede?
Neredeyim alo geldi.
Of. Çok iyi eşleşme. Yine dibe daldım.
Yine dibe daldım. Peşimde var takım seni.
Ama
Korkma da ama.
Taner abim yapmış.
Arama beni bebek, bu gece kalamam.
Korkmadır ya.
Korkma ya. Bence de.
Trip'ten Trip de çok seviyorum.
Çok ben de aynı şekilde.
Ama yani Korkma'nın yeri ayrı.
Korkma korkma hani yalnız dinlesen olur, konserde dinlesen fena bir etkisi var.
Evet. Kesinlikle. Korkma.
Çok iyi harbi.
Oldum sanki hayal.
Patlar hoparlörler.
seksen ve seksen beş.
O siktir, inanılmaz.
Bir şey diyeceğim. İnanılmaz. Bak çok iyi eşleştiriyor harbi.
Şarkının listede olması bile şok.
Hadi çek burada seksen.
<clears throat>
Ekip poça parlar manike.
Bizde yok hiç yok yok ki
Ya sence ne? Sen söyle ya.
E, bence ben patlar hoparlörler derim.
Ben seksen beş diyorum. Of. Of, çok iyi bir eşleşme, delireceğim.
Yine bir şey diyeceğim. Eşleşmeler, eşleşmeler çok deli geliyor cidden.
Delireceğim. Ya ben Feragat'a aşığım. Ya of.
Çok zor ya. Bunu bunu ben de bilmiyorum.
Çok zor harbi. Ya şimdi bak şöyle bakalım.
Ettim feragat.
Müzikal olarak baktığımızda Kalbim Bana Kaldı bence daha güçlü bir parça. Ama Feragat daha bence cool.
Tamam.
Ben Feragat'ı seviyorum.
Tamam. Geldi.
Sen?
Ya bence de feragat. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ne?
Bu nasıl bir liste oğlum?
Ben Berkcan Güven. Oo, ben Berkcan Güven. Ne yapacaksınız şimdi?
<laughs> Tamam, geçiyorum bunu, yeter.
Ben tabii ki
Kafamda her şey yine yetmez.
Bence de. Helena Oldey.
Helena Day değil.
<laughs> Ne? I ain't your mama mi seçiyoruz? Ben Berkcan Güven.
Ayınço Mama'yı seçiyorum tabii ki.
Ya da medikal.
Basayım mı cidden?
Bas. Ben onu daha çok seviyorum.
Tamam, okey, olabilir bu aynen. Zaten. Consistency.
Direkt Nazar.
Nazar hızlı geldi.
Karşısına kim çıkarsa çıksın Nazardır yani.
Abartı. <laughs> Hadi.
Ben korkuyorum.
Ya hayır canım. Sen marka kalite diyeceksin. Ben okeyim bu arada marka kaliteye. Ne? Yayın mı başlıyor be? Bu müzik ne?
<laughs>
<laughs> Bu müzik mi başlıyor? Ne? Bu yayın mı başlıyor?
Money fast, money dance.
Dance, dance, dance.
Evet, hoş geldiniz Samih Sesh.
Money dance.
<laughs>
İkinci sezon dördüncü bölüm, yanımda Baran var.
Var kalitedir ya. Abi kusura bakma, özür dilerim.
Ben de marka kalite diyorum. Ben de marka kalite diyorum.
Var kalite.
Şakasız. Osman Çello'ya da selam olsun.
Of. Çok iyi yine. Yine çok iyi beş.
Bu herhalde Beyefendi'nin en az dinlenen şarkısı. Ya da Balon. Ya Balon ya bu. İkisinden biri.
Balon balon. Mayday değil.
Mayday.
Eşleşme çok iyi ya.
Ben galiba Mayday derdim. Naçizane. Çünkü bunun ilk halini biliyorum.
İlk hali o manyak.
O fena. O fena.
Ama bu hali bu hali de çok iyi.
Bu halde çok iyi de bu haline göre Mayday. Baran ne diyorsan okeyim. Aga, tamam Mayday'dir.
Mayday'dir.
Geldi. Galaxy Out. O diye. Fena.
Yani öyle bir şekilde bu isimleri Ee, chat direkt koptu. İlerle.
İlerle.
İlerle ya.
<clears throat> Bence Yıldızlarla Raks bu arada. Yaptım diye demiyorum. Yemin ederim.
Doğru, sen yapmıştın.
Evet. Yo, yaptım diye demiyorum. Çok, çok iyi parça bence.
Ya hayır, şimdi şöyle, ilerle bu albümden önce ya.
Ayrıca ilerleye basacağım. Tabii tabii zaten. Baran'ın bana açıklama yapmana <laughs> gerek yok ya.
<laughs> Tamam abi.
Hani ben kızmam sana.
Sen kızma diye dedim.
Yayından sonra dövmeyeceğim seni, merak etme. <laughs> İlerle.
Ne düşünüyorsun? Herkes biliyor şarkıları. Çok da dinletmiyorum o yüzden.
Ya ben bu şarkı ya şimdi ikisi de Rage.
Aynen. Harbi eşleşmeler fena geliyor.
Starlight diyeyim ya.
Ben, ben bence de. Ben de öyle düşünüyordum. Ben artık yorumlarımı senden sonra yapıyorum.
Ben şey gibi düşünüyorum. Sahnede hangisi daha böyle patlatır?
Tabii ya. Yani sahneye çıkınca orada ikisi de çok sağlam da Starlight, Kont feat'i falan ne bilmiyorum.
Daha şey olur aynen.
Bütün olarak daha iyi gibi geliyor.
Jesse love the beat.
Ben bu şarkıyı hiç hatırlamıyorum.
Biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ama delidir tabii ki.
Delidir ama. Bu vibe.
Ay Allah'ım delireceğim.
Oha, bir şey diyeceğim. Bu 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 şarkı şeyde çıkmadı değil mi?
Bu eşleşmeler kafayı yedirecek bana.
Y B F ikide var mı?
Çıktı bu şarkı ve bu şarkıyı ben çok seviyorum.
YouTube YouTube'da var değil mi? Ben de çok seviyorum. En sevdiğim Berkcan şarkı.
Olmalıyım daha iyisi.
Çok fena.
Kafam her gün çok karışık.
Beat falan da çok fena. Bu Berkcan'ın en hızlı aldığı verse kaydı olabilir.
Işıktan çok geçti.
Biz bugün beraberdik.
Dağıldım artık.
Direkt on beş dakikada falan aldı galiba.
Ta gitmişti. Dağıldım artık, neden rahatlık battı.
Bu
Taşınmaz artık, edemem artık hiç yardım yeah. Durumlar farklı, dağıtıyoruz bak her gün yeah. Üstümüzde yıldızlar ışıkları yağdır.
Üstümüzde yıldızlar ışıkları yağdır.
Ona ben bakardım hep, bulamam hatamı ne.
Ya.
fena fena. Ben o mu bu mu demiyorum ama daha iyi dinlerken hissettiren şeyler, insanın hissettiği şeyler çok fena geliyor bana.
Ya evet. Daha iyi.
Daha iyi geldi.
Daha iyi. Ay.
Of of oğlum bu eşle bir şey diyeceğim, bu eşleşmeler ayarlı mı ya?
Ay. Ay.
Harbiden ben de şüphelen ben de şüphelenmeye başladım.
Bana öyle geldi. Bana öyle geldi. Biliyor çünkü.
Olacak büyük bir kaos. Gitmeden almalıyım her şeyi senden Migros.
Her şeyi senden bir
Migros. Köpeğimin mamaları orada. Money asla olmaz.
Panik asla olmaz.
Ne ararsan var Migros'ta.
Migros'ta. Migros.
Benim ilk songwriter'lık kariyerim bu şarkıdır.
Sen mi yaptın bunun altyapısını?
<laughs> Hayır, songwriter, söz yazmaca.
Kime?
Berkcan'ın verse'ünün bir kısmı. Hepsi değil.
Harbi mi?
Aynen.
Bizizdir ya tabii ki.
Bizizdir ya. Biziz birçok şeyi değiştiren bir şarkıdır hatta.
Evet.
Türkiye YouTube'unda. Biziz geldi. Migros ama şaheser.
Allah. Nazar.
Hani hiçbir şarkı gitmesin de.
Nazar tabii ki.
Nazar geldi. Zaten ne gelirse gelsin nazar diyeceğim falan <laughs> diyordun.
Aa bu
Şu an son on altı turuna girdik. Ne diyorsun? Hayalettir ya. O kadar şaka şaka şakayı o kadar uzatmayalım.
hayalettir. O kadar da değil harbi, şakayı bir yere koyup harbi. Biziz tabii ki. Galiba biziz yenecek ya.
<laughs> Direkt. Mesela burası kritik. İki farklı şarkı tarz olarak. Marka kalite mi daha iyi mi? Bu tamamen sana göre ya. Ne dedin?
Daha iyi.
Tamam.
Feragattır.
Bence de. Çıkmamış bir şarkı.
Hamam tası. <laughs> Mayday.
Balon Mayday. Mayday gibi.
Korkma neredeyim alo. Kritiktir.
Sence?
Çok zor. Ben de bilemiyorum.
Ben neredeyim orayı diyorum ya.
Ben de neredeyim aloya daha yakınım.
Ya bana çünkü eski hatırlatıyor ve o çok o eski hatırlatma hissi gerçekten güzel hissettiriyor yani.
O zamanlar güzel mi geliyor?
O yüzden ben neredeyim alo diyorum.
Yani bu bayağı yenidendir bence de.
Yenidendir.
İlerle o kadar da değil. Ne oldu? Yeniden biziz. Hadi seç. <laughs> Hadi seç.
<laughs> Direkt chat böyle aşağı indi yeniden diye. Yeniden ya.
Evlat ayırıyoruz gibi hissettiriyor. Cidden öyle hissettirdi. Yeniden.
<laughs> Evlat ayırıyorum annemi babamı.
Devam. Yeniden abi. Daha iyi Mayday. <laughs> Çocuk sıkıntıya girdi ya. Baran güçlü kaldı.
Mayday.
<laughs> Geldi.
Mayday'dir ama ya.
Hayalet Nazar.
Nazar.
Nazar geldi. Neredeyim alo Feragat.
Sizce chat? Bence Feragat. Feragattır.
Feragat mı diyorsun?
Ha. Abi bir dakika. Evet Feragat.
Tamam.
Veya Feragat olsun tamam.
Aa, gitti artık. Nazar Mayday.
Ya ben çok seviyorum Mayday'i.
Mayday'i ama ha okey.
Bırakmak istemedim ama nazar, nazar, nazar.
Nazar. Nazar geldi. Yeniden Feragat.
Yeniden.
Hızlı bir cevap. Modlar bir oylama açın ya. Oylamadan.
Bence chat net yenideni seçecek ya.
Bence de bana da öyle geliyor.
Chat seçin.
Süre azalıyor chat.
Ve yeniden kazanıyor.
İnanılmaz. Ben ayarlamışım gibi oldu biraz testi ama ben ayarlamadım.
<laughs>
Dan Toliver ayarladı.
Baran önceden yeniden seçeceksin. <laughs> Tamam mı kardeşim?
<laughs> Baran şimdi ben bir test ayarlattım Dan Toliver'a.
<laughs> Yine de seçiyorsun.
Of.
Güzeldi. Biraz yoruldum.
İyi de harbi.